Herkese merhaba arkadaşlar. Vektörler konusunun ayt bir sorusuyla karşınızdayım. Soruyu dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Zor bir soru. Hemen başlıyorum. 6 birim ve 12 birim olan iki vektör var. Bu vektörlerin bileşkesi nedir diye sormuş. Vektörlere bakıyorum. Aralarındaki açı 60 ve 60'ı topladım 120 derece. Uzunluklarına bakıyorum, 6 birim ve 12 birim. Şimdi bunların uzunluğu eşit olsaydı ben bunu 120 derece kuralıyla çözebilirdim. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bu sağdaki fazla olan vektörü 2'ye böleceğim. 12 birim olmayacak da 6, 6 olarak ben bunu ne yapacağım? 2'ye ayıracağım. Bir tanesini görmezden gelip çözeceğim. 6 birim ve 6 birim. Ne oluyor bileşkesi 120 derece olduğu için? Tam ortadan 6 oluyordu, hatırlayın. 120 derece kuralı. Şu ve şu vektörden kurtulduk arkadaşlar. Ama elimizde ne kaldı? Bir tane yine bulduğumuz vektör 6 birim. Bir tane de ilk parçadan kalan 6 birim. O zaman yine iki tane 6 var elimizde. Bu sefer aradaki açı 60 derece. O zaman 60 derece kuralını uygulayacağız. 60 derece kuralında nasıldı? Yine bunları eşit parçaya ayırıyorduk ikisinin arasından. 6, 6, 60 derece olduğu için kaç katıydı? Kök 3 katıydı. Yani 6 kök 3 oluyor arkadaşlar. Bu da bizim cevabımız oluyor. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, mesajlar atmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.